Neler oluyor Adil? Parasızlıktan başka sorun var mı?
Yetmez mi?
Şu seçimi geçelim, bir şeyler toparlarız.
Çocukların inancı yok doktor. Bir kaleci bulamadım. Oynadığımız 2 maçta 9 gol yedik. Kimsenin umudu yok.
Neyse. Gidelim de konuşuruz. Necdet abi! Hadi.
Bir dakika doktor. Besim Reis'le görüşmüş.
Mektup yollamış.
Aldım. Tamam Necdet abi. Sen bunlarla kalabilirsin.
Hakan?
Onunla ilgili başka projelerim var.
Sağ ol doktor. İyi bir haber de benden. Bu bizim yeğen çok yetenekli bir radyocudur. Amatör ama bayağı iyidir. Yalı radyo alıyoruz. Kelepir aslında.
O kapanmıştı.
Yo, günde 2 saat yayın yapıyormuş. Şey yanmasın diye. Neydi?
İnceledik efendim. Radyo televizyon üst kurulu çerçevesinde işlemleri tamammış. Ama sermayesizlikten kapanma aşamasına gelmiş.
Seçimde işe yarar.
Nasıl işe yararmış?
Şey yaparız.
Çok iyi şeyler yapabiliriz.
Siz ne diyorsunuz yahu? Seçim kazanmak için radyo satın aldı dedirtir miyim ben kendimi?
Öyle deme abim. Hem niye satın almış desinler ki?
Bakın, bana bir iyilik yapın. Benim için hiçbir girişimde bulunmayarak bana bir iyilik yapın.